Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Nihat'la birlikte dur lan, benim kamera nerede?
Webcam mi açıyorsun?
Yok yok, webcam açmayacağım.
Niye?
Mikrofon arıyorum. Benim mikrofon kamera ya. Hah, orası seni küçük velet.
He.
Aldım. Hah. Kanka sen bir yazsana.
Dur yazarım ya, sen yayını yap.
Uh.
Iron Man olalım.
Ya kanka.
Tamam yazarım. Iron Man. Wow. Iron, Iron Man, Iron Man, Iron Man. Avocado, pa, diga pa, diga pa.
Ha?
Diga pa, diga pa, diga pa, diga pa, pa, diga pa.
Ya kanka hadi gel.
Ne geli?
O otuz levele kasacağız.
Bir dakika ya.
Kombatla. Ya ya. Ben gittim. Gittim ben bir tane mod kurdum. Sen hemen çık dedim, ben de çıktım.
Ne?
Ben bak bir tane mod kurdum. Tamam mı? Mod. Ben mod, modu oynamadan çıktım. E ben çık diyorum şimdi, sen çıkmıyorsun, o ne olacak? Sen çık dey-
Hiçbir şey anlamadım.
Sen çık deyince çıkıyorum. Ben çık deyince çıkmıyorsun.
Bazen de ben deyince sen çıkmıyorsun.
O zaman önemli oluyor ama. Zaten sesim kısık.
Benim de.
Aga ben Minecraft dondurması aldım.
Ben de.
Nasıl tadı?
Ya şu en alttaki güzel değildi ama diğerleri güzeldi.
Evet. Toprak, toprak kakaolu şey, çikolatalı, değil mi?
Toprak, bak toprak bir de çimen güzeldi.
Evet, toprak bir de çimen bayağı iyi.
Evet.
Çimen zaten yeşil elma bildiğin.
Çilek, çilek ne alaka? <laughs> Çi- Çimene çilek.
Aa dur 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 dur.
Ha.
Dur dur. Dur yayını yeşil yayını
Ya ne?
Elma bildiğin.
şeyine atmayı unuttum.
Çilek, çilek ne alaka?
Aha girdi kombata.
<laughs>
Çi-
Oğlum ne sesmiş?
Arkadan Dur dur. Aga yayın yayın yapmayacağız.
X B token ver bence.
Ee, şey çek. Şey. Şey bıçak ve S S atmayacağız kanka. Durun arkadaşlar, hepiniz için özür dilerim. Hemen bir. O herkesten özür dilerim arkadaşlar.
Geldim, geldim, geldim.
Şunu bir kapatalım.
Yeni, yeni sevgilin hayırlı olsun.
Ee, nerede o?
Mutlu günlerde inşallah yanında olursun. Ben bu hastalıktan çıkacağım. O
Ee,
diyor ben.
onun ismi neydi? Şey T V yok. Hop şu C S S'i bir kopyalayalım. Arkadaşlar özür dilerim. Tamam yaptım. Aga level kasacağız, haberin olsun. Öyle bıç V S S'i falan kasmayacağız.
Ha?
Şey bıç V S S atmayacağız, haberin olsun.
Ne yapacağız? A V M, A V M, A V M, A V M.
Level kasacağız. Ya kanka. Level kasacağız, level level.
Aa, niye?
Ya kanka otuz level yapalım birbirimizi.
Neden otuz level yapıyoruz?
Kanka daha iyi görünelim diye, daha güçlü olalım.
Ya bari, bari A V M aç.
Ya of ya.
A V M'de kasalım.
Tamam gel A V M'de kasalım ama birbirimizi vurmayacağız, tamam mı?
Oğlum sen niye oraya gittin ki? Beni alsana buraya.
Yok yok kanka şey yapacağız.
Annem üstünü giydireyim mi bakalım?
Ya istemiyorum ben.
Küçük bir battaniye vereyim. Bunu ver.
Tamam al.
Küçük vereceğim. Bu çok büyük oğlum.
Küçük ver. Hadi konuşma.
Tamam, konuşmuyoruz.
Kanka.
Ha.
Bu X B şeyini aç. X B tokenleri varsa.
Bir çok yeri de lan.
Ha?
Kanka öyle bir şey yok ki.
Lan gerizekalı profilde var ya.
Ha var. Var bende onlar. Kanka dur altı saat kullanayım bir tane. Bir tane daha altı saat.
Ya hadi başla. Çabuk başla başla başla.
Ya tamam dur.
Başla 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 hadi.
Ya tamam.
Tamam başla hadi çabuk. Başla hadi.
Ya kanka.
Başladı mı? Ha, baş, başladı mı? Alo.
Ya yukarıdaki sayaca baksana.
Ee, bir şey yok ki.
Al bağlandı.
Yo.
Durururu.
Hala ben şey buradayım.
Ya kanka trolleme.
Beni attı. Kanka attı beni.
Nerede attı oğlum, trollemesene.
Bu bu bu, bu ne?
Nere ne oldu?
Burada bir tane din, dinozor vardı.
Aa, kanka ben... Ya of.
Oğlum bu dinozor ne?
Ya kanka kaynak paketi almış işte.
Ya ölmedi.
O benim.
I love it. Christmas. Away. Bye bye.
<laughs>
Yine beni buldu. Küfür edeceğim şimdi.
Ya küfür etme. Ben senin yayınlarında et.
İstiyor baba sana.
Ben senin yayınlarında etmiyorum.
Sana ne?
O zaman sen de etmeyeceksin. Show me your body. Dur bir saniye.
Uf.
Drone. Bay bay. E pusucu ya. Pusucu şerefsiz.
Ya arkandaydım.
Pusucu.
Ya arkandaydım oğlum.
A K'yi açtım. A K'yi açtım.
Ya onun ismi A K değil, minigun.
A K'yi açtım. A K M'yi açtım. A K M silahın kilidini açtım. Gerizekalı.
Ya öyle desene oğlum. A K M demiyorsun, direkt A K diyorsun.
Vandal, Vandal.
Ya Vandal ne alaka kanka ya?
Vandal ya Valorant'ta A K.
A K Valorant'ta şey kasıyor. Anladım. Şimdi ben sana pusucu, pusucu şerefsiz diyeyim.
Sen ben seni mi vurdum?
Hayır sen, sen beni vurdun.
Oğlum bu ne? Ya oğlum bu dinozor çok komik ya. <laughs> Oğlum bu dinozor ne?
Aa Toto'dan vurdum ölmedi ya.
Kanka bir kere webcam'le video açsana. Bir kere webcam'le video açsana.
Hayır istemiyorum. Ya bir tane yaptım ya. Sen benim hiç...
Ne kanka?
Ben zaten yaptım oğlum, sen benim hiç kanalıma bakmıyorsun.
Kanka bugün baktım.
Kanka bende hile var.
Bende de
Ya abi git ya.
yalanım varsa. E,
O benim valekim var benim. Hoppa.
Hop ananı. Hop ya.
So we nobody.
Premier Lig. Premier Lig. Wow wow wow.
Way, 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 way. What the fuck, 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 fuck. Doğduğum gibi üç, bir. Ben kimi vurdum? Ta.
Hayır. Hayır. Ya kanka seni bot sanıyorum ya. Bot gibi oynama.
Kanka bilgisayardan bot gibi mi oynanır?
Kanka bak diyorum ki. Seni bot sanıyorum diyorum. Kayıyorsun, duruyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Bunlar botların yapacağı hareket.
Kanka sürekli kayan birini görürsen o benimdir.
Ama sen sürekli kaymıyorsun ki. Bak arkandayım mesela.
O da vurdu beni. Biliyor ki.
Okidoki.
<laughs>
<laughs>
Lan bıçakla vurmuş beni.
Uy.
Briuki, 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 Briuki. Briuki, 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 Briuki.
Allah kaputa ribisosu.
Kanka biri biri C'ye, biri C'ye vay.
Bağırma, bağırma.
Woo!
Ya bağırmasana.
Yat, yat.
Ya bağırma.
Yat.
Ya bağırmasana oğlum.
Yat.
Ya bağırma.
Ya bağırmıyorum, yat diyorum.
Ya birincisin diye.
Yat, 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 yat.
Bak diyemezsin bana yat.
Yat, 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 yat.
Ya anca bıçak atarsın öyle.
E ne yapayım? Ez yat aşağı. Yat aşağı yoksa senin yayının ortasında küfürü öyle bir basarım ki.
Baksana bir kile. Bak kile bak.
Ya hayır bakmayacağım.
Ez yat. Yat.
Ya sus.
Yat.
Ya sus.
Yat. Yat. Yat.
Hadi hadi ya.
Yat.
Ya kanka susar mısın?
Bunu YouTube'a at, tamam mı? Bunu YouTube'a at bak. YouTube'a at bunu. Bak bak. Bunu YouTube'a at. Bak bunu at. Bunu at bak. Bunu at.
Kanka sus.
Bak bu drone'u at.
Kanka bak.
Bak. Kanka. Ya! Yat aşağı! Ya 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 ya. Oh ya şıkıdık şıkıdık ya ba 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 ba.
Ya sus. Sussana.
Ba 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 ba.
Sus.
Şıkıdık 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 ba.
Batu çıkar onu. Çıkar o çocuğu.
Sus ben çıkıyorum artık yeter ya.
Da. Da. Da.
Susmuyorsan çıkar arkadaşlıktan ya. Bu ne böyle sus sus?
E susmuyor, ne yapayım?
E tamam, susmuyorsa çıkar arkadaşlıktan, oyna.